Vazgeçilmez sanmasın hiçbir fani kendini. Akını karasından seçerim bundan sonra. Yarasının üstünü örten yara bandını yüreğinden söksün der, açarım bundan sonra. Gözümüzde büyüyen olmasın diye heba, düşürmemek uğruna verilen onca çaba. Boşa gidince insan diyemiyor acaba, ettiğini çeksin der, saçarım bundan sonra. Hepsi aynı sanırsın görsen cümle cemisi. Kiminin de karada kendi yüzer gemisi. Kirli sevinçlerine ortak eder kimisi, uzaklardan baksın der, kaçarım bundan sonra. Acı veren sevdadan kurtulmayı başaran, yaşanan musibetten var mı bir ders çıkaran? Sevgimle yeşerttiğim bahçemden gül koparan, mezarına diksin der, geçerim bundan sonra, geçerim bundan sonra.